Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok sıklıkla eğitimlerimi soranlar var. Hocam ne zaman eğitim vereceksiniz? Eğitim veriyor musunuz diye soruyorlar. Ben de diyorum ki evet veriyorum. Ama bunların birçoğu, yani eğitim satın almak isteyen arkadaşlar genellikle önceden hazırlanmış dörtlü eğitim paketlerimizi alıyorlar. Ne onlar? Koçluk, N L P, Kuantum, Master Kuantum, iki tanesi de yolda. Ancak bu hazır olan dörtlü paket şekilde verdiğimiz eğitimi ben yirmi dört Nisan'da canlı olarak kendim vereceğim. Ve koçlukla N L P'yi son kez vereceğim arkadaşlar. Yani her yıl bir kez zaten Zoom üzerinden canlı yayınla eğitim veriyorum. Yani böyle interaktif soru cevap karşınızda işte sorularınızı da cevaplayacak şekilde. Yılda bir kez verdiğim bu eğitimi bu sene Nisan'da veriyorum. Geçen sene de bu zamanlar vermiştim. Bir daha vermeyeceğim. Tekrar verdiğimde de koçluk ve N L P'yi ben tekrar vermeyeceğim. Kuantum ve Master Kuantum'u e, devam ettireceğim. Bunun üzerine iki eğitim daha hazırlıyorum. Onları da o zaman zaten haberiniz olur. Biri kuantum dizilim, bir de tamamen çok üst seviye bir e, uyanışla ilgili bir eğitim hazırlıyorum. Onlar daha sonraki zamanlarda vereceğim eğitimler. Kimler alabilir? Ben bu işi uzman olarak yapmak istiyorum. Ben sizin gibi yaşam koçu olmak istiyorum. Kişisel gelişim uzmanı olmak istiyorum. Ben bunu meslek olarak yapmak istiyorum diyen arkadaşlar alabilir. Ben bu işi meslek olarak yapmak istemiyorum. Ama kendime, yakınlarıma, aileme katkı olsun diye alabilirim diyen arkadaşlar alabilir. Zaten bu işi yapıyorum ama bir de Serpil Hocam nasıl yapıyormuş acaba? Koçluğu nasıl yapıyor? Çünkü on beş yıldır zaten profesyonel olarak bireysel terapiler yapıyorum. Belki benim bakış açımla koçluğu ya da N L P'yi dinlemek isteyebilirsiniz. Bunu bu şekilde düşünen arkadaşlar da alabilir. Dörtlü eğitim paketim, son kez söylüyorum. yirmi dört Nisan'da başlayacağız. Bir ay sürecek. Haftada iki ya da üç gün tam bilmiyorum. Zannediyorum haftada üç gün sürecek. Ee, her hafta bir eğitim bitirip dördüncü haftanın sonunda eğitimin tamamını bitireceğim. Evet arkadaşlar, eğitimle ilgili bu bilgileri de vermiş olayım. Sizi seviyorum. Sevgiyle, sağlıkla kalın.